Arkadaşlar, bugün size birlikte bakın nasıl hileli şeyler indirdiğimi göstereceğim. İlk başta Nulls Brawl. İlk önce size şu uygulama lazım arkadaşlar. Scarlet yazıyoruz. Buna basıyorsunuz. Basabilirsem. Install'a basıyorsunuz. Dur bir dakika. En aşağı inip install'a basıyorsunuz. Yani indire. Farklı sitelere atıyor. Geri bu siteye girin. Sonra direkt install'a basın. Bende olduğu için basmayacağım. Şöyle bir şey gösterecek. 10 saniye bekleyin. Sonra buna aç deyin. Sonra yükle deyin. Ben vazgeçeceğim. Geç diyeceğim. Evet arkadaşlar, bu uygulama indiğinde
Ay, çorabımı alayım.
şuraya geliyoruz. VPN ve aygıt yönetimi, bu şeye doğru izin veriyoruz ve tablet yeniden başlıyor. Şimdi buraya geliyoruz. Yeniden başlayınca profil X'e çıkma tuşuna basıyoruz tabletimizden. Sonra profil yükle diyoruz. Sonra şuraya yazıyoruz. Bundan yazıyoruz. Nulls Brawl iOS. Buna basıyoruz. En baştakine. Pardon, bu değil. İkincisine basıyoruz. Galiba öyleyse. Evet, buradan Nulls Brawl iOS indir diyorsunuz. Sonra bunu indir diyorsunuz. İnince Scarlet'e giriyorsunuz. O bildirim şeylerine izin ver diyeceksiniz. Buraya bu bakın. Şuradaki bir tane sembol var. Görüyorsunuz. Şarjın olduğu yazdığı yerde ona tıklıyorsunuz. Bakın. Buraya gelen o Nulls Brawl şeyini tıklıyorsunuz. Sonra burada bir şey çıkıyor. En aşağıdan.
Siz ona bekliyorsunuz. Hiçbir şeye dokunmuyorsunuz. O gelince bu uygulamayı yüklemek istiyor musunuz diyor. Siz de evet diyorsunuz. Eğer yüklenemezse, yüklenmedi diyorsa buradan hemen o uygulama indirilmeyen uygulamayı siliyoruz. Tekrar deniyoruz. İnince giriyoruz. Oynuyoruz. Bakın böyle. Hatta ben sizin için bu tur oynayayım.
Who wants some TNT?
Time to update my blog.
Don't touch my canary!
Don't make me go there.
I will destroy you!
Giremiyorum. Tamam. Oradaki adamı öldürecektim
Don't make me go there.
Time to update my blog.
ama tekrar üstüme atladı. Bizim takım 1 vs 3 yapıyor herhalde.
Time to update my.
Yeniliyoruz. Evet, bizim mal takım bu mal takım. Ben nasıl 1 vs 3 tek nasıl yükleniyor?
Who wants some TNT?
Ne yaptı? Şuradan bekle.
Aşkım sen niye yiyorsun?
Buradan paket açıp karakter çıkartabilirsiniz. Bana çıkmıyor. Aa, çıktı. Pro çıktı bak.
Let's settle this beef.
Nasıl çıktı lan? Ben de bilmiyorum. Max
<laughs>
Maxlandı zaten Crow, o yüzden bize. Bakın Dog geldi.
Going in at the deep end.
Maxlayacağız bunları. Aa, bakın.
Mortis, bringer of
Mortis geldi. Çok güzel. En sevdiğim karakterler. Kit geldi.
Thrilled to be.
Mr. P. Çok karakter çıktı bu videoda. Karakter çıktı, bakıyoruz. Cordelius. Eğer yeni hesap oluşturmak istiyorsanız da bir tane daha karakter çıksın göstereyim. Oli gördüğünüz gibi.
I bring the flavor.
Bir tane daha yeni her şeyi fullediğiniz bir hesapta istiyorsanız bu Nus Connect'e basıyorsunuz. Buradan hesabınızı bağlıyorsunuz. Bakın ben bayağı bağladım. Hepsi bunlar benim. Sonra bütün karakterleri son seviye yükselt şeyi var bakın. Bunu aldığınızda sizi tekrardan yeniden başlatıyor.
Who wants some TNT?
Sonra o yeni karakterlere kostüm çıkması için üçüncüyü alıyoruz.
Down the mine!
Tüm karakterleri almak istiyorsanız da bu şeliyi satın alıyorsunuz. Biraz saçma ya.
Where did that small red dot go? Where did that small red dot go? Pounce, flounce, and bounce!
Hangisini?
Smartphones, stupid people.
Ben bunu çok seviyorum. Cordelius da.
Time for the Shroom and Doom Show!
<laughs> You're in for a walloping.
Shimmy, shimmy, mushroom!
Aksesuar okuyorum. Bu. Yapıyor.
You got served.
Apply cold water to that burn. No, seriously, get it checked.
Hadi görüşürüz.